Selamlar sevgili Başaklar ve yükselen Başaklar, yine beraberiz. 14-20 Nisan haftasını konuşacağız bugün. Bu hafta senin için dönüşümlerin, yüzleşmelerin haftası olacak. Hayatının bazı noktalarında kontrolü tamamıyla ele alma ihtiyacı hissedebilirsin. Özellikle de finans, ilişkiler bu konularda olabilir. Ama tüm bu süreç seni bambaşka bir noktaya da taşıyacak. Hem daha güçlü, hem daha kararlı, hem de daha farkında bir versiyonuna geçiş yapacaksın. Öncelikle Merkür Koç burcuna geçiş yapıyor. Haftanın başına da bununla başlıyoruz haftaya. Ve Koç burcuna geçiş yaptıktan hemen sonraysa Neptün'le bir kavuşumu oluyor. Biliyorsun Neptün Koç burcunda aslında konuşmuştuk. Onu da orada dinleyebilirsin. Oradan da Neptün Koç burcunun etkilerini anlayabilirsin. Bu açıyla birlikte bu hafta finansal konular, ortak kaynakların, borçların, yatırımların gündeme geliyor. Beklenmedik bir ödeme ya da miras ya da bir sigorta konusu gibi konular üzerine düşünebilirsin. İletişimin daha böyle buralarda odaklı olabilir. Burada dikkat etmen gereken şey şu olacak. Neptün'ün etkisiyle bazı şeyler sana olduğundan daha parlak, olduğundan belki daha karmaşık, daha sisli görünebilir. Parasal kararlar alırken mantığını da mutlaka devreye sokmalısın. Çok fazla hayalci olmaman gerekiyor. Ayrıca duygusal olarak da derinleşebileceğin bir hafta. Bastırılmış duyguların, geçmişte kapanmamış hesaplar gündeme gelebilir bu açıyla birlikte. Ve Mars Aslan Burcu'na geçiş yapıyor artık ve burada da biraz arka planda çalışman, kendinle yüzleşmen, içsel bir hesaplaşma yapman gerekebilir. Normalde aktif, üretken ve kontrolcü bir enerjin var ama bu enerji bu hafta biraz daha içe dönüyor. Bu da aslında şu anlama geliyor senin için. Dış dünyaya değil de iç dünyana odaklanmalısın. Bu süreçte bilinçaltı farkındalıklar yaşayabilirsin. Seni gereksiz yere zorlayan böyle düşüncelerle yüzleşebilirsin. Aynı zamanda gizli düşmanlıklara, böyle arkandan dönen işlere karşı da dikkatli olmanda fayda var. Sezgilerine mutlaka güven ama onların hani daha böyle paranoya olmasına da izin verme. Çok onlara da kendini kaptırma derim. Böyle durumlarda çıkabilir çünkü buralarda biraz aktifleşebilir. Ve Güneş Boğa burcuna geçiş yapıyor bu hafta itibariyle. Bu da içsel olarak bu kadar derinleşirken aynı zamanda hayata da daha böyle geniş bir pencereden bakma imkanı veriyor sana. Bu da bir yeni eğitimle de olabilir, bir seyahat planıyla da olabilir. Uzun zamandır hayatında bir değişiklik yapmayı istiyorsan bu hafta bunun temellerini atabilirsin. Gerçekten ne istiyorum, neler yapmak istiyorum, uzun vadeli planlarım neler, benim hayat bakış açım neler, nelere inanıyorum, neleri sorguluyorum bu hayatta. Bunlara aslında cevaplar arayabilirsin ve bununla da beraber yeni yollara gidebilirsin.
Mars ve Neptün arasındaki üçgen açıyla birlikte de bazı sırlar açığa çıkıyor. Farkında olmadığın bazı gerçekleri öğrenebilirsin. Sezgilerin dediğim gibi çok güçlenecek ama bir şeylerin aslında göründüğü gibi olmadığını da fark edeceksin. Ruhsal olarak aslında bir arınma süreci gibi düşünebilirsin bunu. Geçmişin yüklerinden, seni aşağı çeken korkulardan ve aslında seni engelleyen o içsel blokajlardan da kurtulmanı sağlayacak. Bu tabii ki böyle kolay bir süreç olmayabilir ama güçlü hissettirecek bir süreçte olacak ve bir şekilde de hani senin engel olamayacağın bir şekilde o sırlar açığa çıkıyorsa çıkacak, o gerçekleri de görmen gerekiyorsa göreceksin ama seni sonucunda daha güçlü hissettirecek. Venüs ve Uranüs arasındaki olumlu açıyla beraber ilişkilere sürpriz bir enerji geliyor. Burada bir sürpriz seyahat olur, bir taşınma olabilir, farklı konuda büyük kararlar almak olabilir. Bunlar olabilir ilişkinle, partnerinle birlikte. Yalnızsan da eğer beklenmedik bir şekilde sana hani böyle yeni ufuklar, yeni pencereler açacak biriyle tanışabilirsin. Yani belki farklı bir şehirden, belki farklı bir kültürden bir hayatına da girebilir. Böyle buralarda açık fikirli olabilirsin çünkü bu hafta sana gelen kişiler aslında hayatında önemli izler de bırakacak kişiler olacak. O açıdan kendini bu alanda biraz daha esnek tutabilirsin. Ve son olarak Merkür-Plüto arasındaki olumlu açıyla haftayı kapatıyoruz. Bu iş hayatın ve finansal düzeninle alakalı radikal kararları, dönüşümleri meydana getiriyor. Böyle güçlü konuşmalar yaptığın, projelerinde böyle derinlemesine analiz yaparak bazı şeyleri değiştirdiğin bir süreç yaşayabilirsin. Bir yandan sağlığınla alakalı bir konu varsa eğer burada da detaylı araştırma yapman, hatta böyle hemen böyle aksiyona geçmeden önce bir iki bilene sorman daha iyi olabilir. Genel olarak günlük düzenini dönüştürmekle alakalı, belki sağlık rutinine bir şeyler eklemekle alakalı dönüşümlerin olacak gibi görünüyor. Şimdi şöyle, bu hafta böyle fark etmişsindir zaten, hep böyle güzel ve minnoş şeylerden bahsettiğim gibi oldu. Çünkü hem güzel bir hafta, hem güzel açıların olduğu bir hafta, hem de artık nihayet sene başından beri olan bütün retrolardan kurtulduğumuz bir hafta olduğu için daha enerjik, daha motive ve enerjimizin yerine geldiği bir süreç bizi bekliyor. Baharla birlikte bu içimizdeki de çiçeklerin açtığı bir hafta olacak. O yüzden belki de senin de kendine sorman gereken en önemli soru şu olabilir. Sen geçmişin o sana yüklenen yüklerinden kurtulup hayatında yeni bir sayfayı açmaya hazır mısın? Çünkü bu hafta sana yepyeni yollar, yepyeni sayfalar görünüyor. Onları mutlaka değerlendirmeni öneririm. Ve her hafta olduğu gibi bu hafta yine meditasyonumuzla buluşalım. Bu meditasyon sana hayatı olduğu gibi kabul etmeyi, geçmişinle ve geleceğinle barışmayı ve kaderini sevmenin getirdiği özgürlüğü hissetmeni hatırlatacak. O yüzden lütfen rahat bir yerde otur veya uzan.
Gözlerini nazikçe kapat ve şu ana gel. Ve şimdi derin bir nefes al. Burnundan içeri çek nefesi ve yavaşça bırak. Tekrar al ve bırak. Bedenini hisset. Sırtın nasıl? Omuzların gergin mi? Yüz kasların sıkı mı? Eğer herhangi bir gerginlik hissediyorsan bırak. Bedenini rahatlat ve gevşe. Şu an burada sadece kendin için bulunuyorsun. Zihninde dolaşan düşünceler varsa onları serbest bırak. Şu an hiçbir şey düşünmek zorunda değilsin. Sadece var ol. Hayat her zaman bizim kontrol edebileceğimiz bir şey değil. Bazen planladığımız gibi gider, bazen hiç beklemediğimiz yerlere savruluruz. Şimdi geçmişine bir göz at. Hayatında seni zorlayan, üzen, keşke farklı olsaydı dediğin bir anı düşün. O ana dışarıdan bak. Kendini suçlamadan, yargılamadan. Şimdi o ana iyi ki diyebilir misin? O an yaşanmasaydı bugün olduğun kişi olur muydun? O zorlamalar seni büyütmedi mi? Sana yepyeni yollar açmadı mı? Belki şimdi fark ediyorsun. Her şey tam da olması gerektiği gibi oldu. Hayat seni senin için en doğru yola yönlendirdi. Derin nefesler almaya devam ederken beraber şu cümleleri tekrar edelim. Olan her şey benim hayrımaydı. Hayat beni tam da olmam gereken yere getirdi. Kaderimi seviyorum. Her tekrarında bu sözlerin biraz daha içine işlediğini hisset. İçinde bir hafiflik oluşmasına izin ver. Şimdi göğsünün tam ortasında sıcacık bir ışık hayal et. Bu ışık senin kabulün. Bu ışık hayatınla barışmanın huzuru. Her nefesinle bu ışık biraz daha büyüyor. Sana direnç değil, akış getiriyor. Kendi hikayene güvenmeni sağlıyor. Ve şimdi de şu cümleleri tekrar edelim.
Geçmişimle barışıyorum. Kendimi olduğum gibi kabul ediyorum. Hayatımın akışına güveniyorum. Bu cümleleri içinden söyleyebilir ve bunları hissetmeye izin verebilirsin. Güçlü, sakin ve huzurlu bir şekilde. Birkaç derin nefes daha al ve bırak. Şimdi yavaş yavaş dikkatin tekrar bedenine gelsin. Ayak parmaklarını hafifçe oynat. Ellerini hareket ettirmeye başla. Bedeninin sıcaklığını, ağırlığını hisset. Derin bir nefes al ve bırak. Bir derin nefes daha al ve bırak. Ne zaman hazır hissedersen gözlerini açabilirsin. Ve şimdi hayata farklı bir gözle bakabilirsin. Çünkü sen olman gereken yerdesin. Çünkü sen kaderinle barışmaya hazırsın. Ve aslında olduğun halini sevdiğinde hayat sana en güzel haliyle gelir. İzin ver, hayata ak. Kendine çok çok iyi bak. Bir sonraki haftaya kadar görüşmek üzere. Hoşça kal.